Abi haber versenize ya. Ya buluşacağınız zaman haber verin, ben hemen gelirim ya.
Ya bizim de öyle telefonda konuşurken çok...
Seni aradım açmıyorsun. Ersel'i aradım buluşacağınızı söyledi. Bak eşofmanla koşarak geldim Sergen. Olmaz böyle lütfen.
Ya öyle bir hava alalım dedik bir, biliyorsun dönem.
Ya uzun zaman oldu. Sen ne yaptın? Okulu bitirdin mi?
Çok oldu benim okul biteli.
Ya benim de dayım olmasa ben de işsizdim ya. <laughs> Ya ben malum dönem. Bir elimi yüzümü yıkayayım geleyim hemen. He? Hemen geliyorum. Ben siz bir şey konuşmayın ha.
Ya ben.
Sus Ersel. Sus. Şuraya bir hava almaya geldik. Sus bari şimdi konuş bir kafa dinleyeyim 2 dakika ya.
Yıkayın yıkayın. Siz de yıkayın. El yıkamak önemli önemli yıkayın.
Moruk benim bir arkadaş aradı da biraz fenalaşmış. Ben yavaştan kalkayım.
Kim aradı Sergen?
Bir arkadaş moruk ben gideyim.
Geleyim mi seninle Sergen?
Gelme sen. Sen gelme gelme. Ben yok be bir ciddi bir şey yok.
Yanında olalım mı Sergen?
Olma olma. Sen olsan biz seni ararız zaten. Tamam sen olma yanımızda. Ya gelme lan işte.
Sergen bir alo.
Yok ben bir şey yok, bir şey sıkıntı yok.
Bir alo. Tamam.
Ben geliyorum birazdan. Siz oturun abi hadi.
Tamam kardeşim.